Arkadaşlar merhabalar. on iki Haziran Perşembe günü yapılan denememizin din kültürü sorularını birlikte çözüyoruz. İlk soruyla başladım gençler. İlk soruda bakın kar taneleri diyor. Fiziksel ve toprağın derinliklerine tohum düşüyor, baharı bekliyor, büyüyor, döngüsü biyolojiden bahsetmiş. O zaman cevabımız bir ve iki Ceyhan olacaktır. İkinci soru eşleştirme sorusu gençler. Bakın engelli bireye erzak vermek yerine onun daha rahat hareket edebilmesi için tekerlekli sandalye hediye etmek onun ne ile alakalı? İhtiyacıyla alakalıdır. B'yi eledim gençler. İhtiyaç sahibi bireye topluluk önünde değil de yalnız kaldığı bir zamanda ona yardım yapmak, kırıcı olmamakla, onur kırıcı olmamakla alakalı. Bunu da siliyorum aynı zamanda. Bir öğrenciye sadece kitap kırtasiye değil de ona burs vererek eğitimine uzun süreli katkıda sağlamak, sürdürülebilirlikle alakalı. Bunu da sildim ama samimiyetle yapılmasıyla alakalı hiçbir bilgi vermediği için eşleştiremedim. Cevap da Adana çıktı. Gençler, üçüncü soru eşleştirme sorusu. bire ne diyeceğiz arkadaşlar? bir M ile eşleşecek gençler baktığımızda. iki K ile eşleşecek ve üç L ile eşleşecek. O zaman cevabımız ne çıktı? Denizli çıkmış bulundu. Dördüncü soruya geldiğimizde metini okuyup ana temasını çıkartacağız arkadaşlar. Metin özelliklerinin hangisi ilişkilidir diyor. Bak, insanlar doğaları gereği. Zaten bu kelime cevabı bulduruyor aslında ama güzelliği arama içgüdüsü yaratılmıştır. Yani insanın fıtratında bu var demek değil midir arkadaşlar? Cevabımız direkt çıktı Denizli. Beşinci soruya gelecek olursak bakın İslam'ın ve değerlerinin gelecek nesile bozulmadan aktarılması önemli bir ilke olarak kabul edilir. İslam'ın temel esasları zamanla değişmeden kalması, anlaşılması. Yani burada neyi koruyor aslında baktığımızda? Dini, dinin temellerini korumak diyebilir miyiz? Evet, cevap o yüzden Ceyhan'dır. Gençler altıncı soruda okuyacağız ve eşleştirme yine yapacağız. Buradaki metinde Peygamber Efendimizin hangi ahlaki özelliğinden bahsetmiş? Bakın nazik, güler yüzlü, samimi olması, bunlardan insanlar olan iletişimin ne kadar güzel olduğunun, gülümsemenin bir sadaka olduğundan vesaire bahsetmişti. Yani Peygamber Efendimizin insana değer verdiğinden bahsediyor burada değil mi? O yüzden cevabımız Ceyhan'dır. Yedinci soruya geldiğimizde yine bir metin verilmiş. Burada Peygamber Efendimizin beni şahit tutma ben şahitlik yapamam diyor, adil olduğundan ve kul hakkı konusunda hassas olduğundan bahsediyor. Cevabı direkt buluyoruz, Bursa'dır. Sekizinci soruya geldiğimizde Peygamber Efendimizin ne kadar merhametli, şefkatli, nazik, affedici olduğundan bahsetmiş. Hangisi, hangi ayet bununla örtüşmez diyor. Seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Bu örtüşüyor arkadaşlar. Eğer kaba ve katı kalpli olsaydın şüphesiz etrafındakiler dağılır giderdi. Bu da eşleşiyor. Sizi sıkıntıya düşseniz Peygamber Efendimiz'e ağır gelir diye bir ayet vardır. Bu da eşleşiyor. Ama Allah'a karşı dürüst ve samimi davransalardı elbette kendileri için daha çok iyi olurdu. Bunun Peygamber Efendimiz'le bir alakası yoktur bu ayetin. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır.
Gençler, bu soru direkt bilgi sorusu, dokuzuncu soru. Kur'an-ı Kerim'le ilgili hangi satırda yazılan bilgi hatalıdır diyor. Hazreti Muhammed zamanından sonra yazıya geçirilmiş ve Hazreti Osman döneminde kitap haline getirilmiştir. Yanlış. Kitap haline Hazreti Ebubekir zamanında, Hazreti Osman zamanında da çoğaltıldığını biliyoruz. O yüzden cevabı direkt bulduk. Bursa'dır. Son soruya baktığımızda hangisine vurgu yapılmamıştır diyor. İnanca vurgu yapıldığını nereden görüyoruz? Kur'an-ı Kerim insanın tek ve sonsuz gücü olan Allah'a inanmaya diyor. Yakaladım arkadaşlar. Ahlaka baktığımızda işte adalet, sabır vesaire gibi evrensel değerleri esas alma ahlaktan da bahsediyor. Kıssa karşılıklılık. Yani hem dünyada hem ahirette doğru yolda olmayı teşvik eder diyor. Bunu da doğru şekilde yönlendirmeye, bunu da yakalıyorum ama ibadet etmekten hiç bahsetmediği için, ibadetin içeriğinden de bahsetmediği için cevabımız Bursa'dır. Geçmiş olsun.